Herkese Çankırı'dan selamlar. Şu an Çankırı Kalesi'ndeyim. Şöyle bir manzarası var. Az önce de Emir Karatekin'in türbesine gittik. Emir Karatekin ilk burayı alan Selçuklu komutanlarından bir tanesi. O yüzden her yerde Karatekin, Karatekin, Karatekin Üniversitesi, Karatekin Hastanesi, Karatekin'le ilgili birçok ünvan bulabiliyorsunuz her yerde. Şu anda da buranın bir terası var. Terasına doğru gidiyoruz. Şöyle döndürelim. Şu hemen karşıdaki yer Emir Karatekin komutanın türbesi. Alparslan'ın komutanlarından bir tanesidir. Buraya gelirseniz uğrayın, bir dua edin. Şöyle içeriği de hemen göstereyim bir. Bismillah. Bismillah. Amin. Resul ne geziyorsun oğlum oralarda? He?
Beni çekme.
<laughs> Gel buraya gel.
Abi park yeri şurasıymış.
Neresiymiş?
Şurası, arabalar orada.
E biz arabayı yine bu park yere mi park ettik?
Yani.
E
Alayım geliyor mu istiyorsan ben?
yok lan, şimdi uçarsın uçarsın kaleden.
Yok be abi, sıkıntı olmaz.
Gel gel göster bana yeri gel. Neyse.
Şurada abi o yoldan değil, dümdüz geleceğim.
Yukarı doğru mu çıkan yoldan?
Ha şurada. Arabalar şurada var.
Oğlum oradan bir yol yukarı doğru çıkıyor. Başka da yol yok.
Abi gel abi gel. Gel.
Neyse şu arabayı yine düzgün bir yere park edelim de öyle geçelim. Şimdilik görüşürüz. Kalenin içinde çay içilecek yerler mevcut. Aynı bu şekilde gibi. Şurayı da bir çekelim.
Yani bu kadar bir yer. Küçük bir yer. Bir de buranın mağarası var. Tuz mağarası. Vaktimiz olursa oraya doğru uğrayacağız. Bak şey oradaymış ha. Resul. Teras. Neyse burada bir çayımızı içelim. Terasa da uğrar öyle gideriz.
Sen bir şey değilsin.
Ya da gel önce terasa gidelim. Resul selam. <laughs> Utanıyor Resul. <laughs> Oğlum zaten bizden başka kimse izlemez. <laughs> Resulcüm. Rahat ol yani. Adamlara da açık mısınız diyor. Ses yok. Çay var mı diyor. Ses yok. <laughs> Neyse dönelim. Resul niye kaçıyorsun Resul? Nereden giriliyor oraya?
Şurada abi.
Şurada merdivenler var. Biz gireriz. Ne demişler Çankırı için? Çankırı'nın tozu, tuzu, bir de kızı mı diyorlar?
Evet abi.
Öyle diyorlar. Yani biz demiyoruz, öyle diyorlar. Tozunu <laughs> yuttuk <laughs> bugün. Tuzunu göreceğiz. Kızına bir şey diyemem. <laughs> Evet, güzel bir bahçesi var kalenin içi. Hani böyle kaleden daha çok çay bahçesi.
Abi gördün galiba.
Allah Allah, Resul az önce yakın gözüküyordu. Dur bakalım. He, yukarıdan. Yukarıdan. Yani harbiden kaleden daha çok park, çay bahçesi. Oturup milletin gelip rahatça oturacağı yer ama güzel yapmışlar yani. Şöyle bakın, çok güzel şeyler var. Kamelyalar. Ulan Resul kaç defa buradan geçtik, burayı görmedik. Nasıl oluyor?
Dört defa geldik abi.
Ya bir buraya kadar gelmişken çekelim.
Selamünaleyküm.
Aleyküm, hoş geldiniz.
Şöyle. Dur Resul, şurada bir şunu bir tut.
Engelli mi arkadaş?
Ufak var.
Kartın var mı?
Yok.
Tamam.
İki tane al abi buradan.
1 liram var mı?
1 liram var mı Resul?
Ya da verme hiç.
Yok.
Bozuk yok zaten.
Tarafa giriyoruz.
Abi ben gelemem.
Niye lan?
Korkuyorum.
Gel korkma, bir şey olmaz oğlum, sağlamdır. Gel gel. <laughs>
Ay.
Resulüm bir sıkıntı yok, rahat ol. İşte Çankırı bu kadar memleket. Resul ne oldu Resul, gel. Gel gel. Gel bir şey olmaz, gel oğlum. Beni taşıyorsa seni hayli hayli taşır.
Eyvah. Bakalım bak.
Resul tam aşağı bak. Şimdi tam yüksek.
Abi ben gidiyorum.
<laughs> Gel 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 oğlum gel. Gel Resulüm, bir şey olmaz gel. <laughs> Resul bu aşağıdan pek hoşlanmadı. Resul oğlum, aslı yükseklik korkusu olan benim. Sen gelmiyorsun. Nasıl oluyor? Evet. Buradan da güzel bir manzarası var. Kaleye çıktığınız zaman burada teras var. Seyir teras. Seyir ufak bir ücret karşılığı gelip buradan manzarayı komple izleyebiliyorsunuz şöyle kuş bakışı. Şimdi şu görmüş olduğum arkada Çankırı yeraltı tuz şehri diyorlar. Yani tuz mağarası aslında. Şimdi giriş yapıyoruz. Işıklandırma iyi gibi duruyor ama bakacağız. Şimdi bir çevirelim diğer tarafa kamerayı. Evet Resul, yine bir mağaramıza geldik. Işıklandırması iyi.
İçeri bayağı serin.
Evet abi.
Böyle gidiyoruz. Resul gel.
Şekillenmiş.
Aha, işte tuzlar yukarıda. Şuna baksana abi ya. Tuzdan yapılmış figürler. Şuna bir dokunalım ya. Vay. Tuzlara bak. Bu nasıl ahtapot lan, uzaylı gibi.
Kemik bulmuşlar.
Ne yapmışlar?
Kemik bulmuşlar.
Bulabilirler oğlum, ne hayvan ki böyle. Değişik bir şey yok yani. Ormanların korkulu rüyası. Bu.
İnsan gerçekmiş mütüsü.
Bir de bu. Oğlum bak, kamp yakarken sakın gelmeyin ha. İkinize de söyleyeyim. <laughs> Neyse şunu durduralım da.
Gel Resul gel. Kaybolursan bulamayız seni burada. Gel. Dinlenme yeri de yapmışlar. Baksana tünel yapmış gidiyor hala. Eskiden bunlarla çekiyorlar demek. Gezdiğimiz yerlerde bunun aynısı olacak. Bu kadarlık yeter. Çankırı'da da başka gezilecek yer yok. Allah'a emanet olun.